Evet arkadaşlar, herkes hoş geldi. Bugün e, dün oynam yok. Cumartesi günü oynanmayan maçların e, V C hakkı yani bugün oynanıyor. <laughs> Yanımda Selman hocam var. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk hocam. Siz nasılsınız? Ben çok iyiyim. Hemen düzelteyim.
Sağ olun hocam.
Düzelteyim. Cumartesi V C, yani cumartesi beş maça da V C atıldı arkadaşlar. Ee, bu arada rejiden kayıtı unutmamasını hemen bir hatırlatayım. Ee, beş maça da V C atıldı. Ee, dolayısıyla cumartesi günü hiç maç oynanmadı. Bugün o maçlardan birinin e, oynuyoruz şu anda. Hocam ne diyorsunuz Atletico e, Efsane H C maçı için?
İşte iki ekip de gerçekten çok hırslı bir ekip. Efsane H C lider durumda yanlış değilsem. E, maç kaybetmedi diyorum. Atletico De La İstanbul'da gösterdikleri performansla göz, göz dolduruyorlar hocam.
Hemen, hemen.
Güzel maç olacak hocam.
Hocam tabii efsaneci Atletico da çok gerçek.
Gol, gol derken Kopan attı hocam.
Ben, ben. Kopan, evet, top ağlara gidiyor. Bu arada Atletico, Atletico takımında da e, iki arkadaşla bir ping sıkıntısı var ama oynuyorlar şu anda özverili bir şekilde.
Arkadaşımız V C sormuş.
E, bakalım neler getirecek maç bize. Efsane H C dediğimiz gibi hocam altı maç e, mağlubiyetleri var. Mağlubiyetleri var bu arada. Bir mağlubiyeti, bir beraberliği var. altıda galibiyeti var. Ve top ağlara gitti hocam. Atletico. Hocam niye uyarmıyorsunuz gol olduğunu?
Hocam siz devam edin. Çok güzel konuşuyordunuz. Devam edin hocam.
Evet, Kopan. Kopan şimdi Seyan'a. Seyan orada karşıladı Jopo'yu. Django Jopo ikilisi orada. Mauro vurdu. Top yan ağlarda. Hocam. Mauro şimdi içeriye döndü.
Efendim hocam.
İçeriye döndü Rize ama tabii kaleye gitmeyecektir. Nevian açıyı kapatmıştı.
Geldim. Kendim.
Hocam ben niye birden spiker oldum? Buyurun. Ben
Teşekkür ederim hocam. Tehlikeli atak. Mauro vurdu. Sean. Hocam en son iki kişinin pingi vardı. Gerçekten onlar da e, takımını yarı yolda bırakmamak için oynuyorlar. Gerçekten örnek bir davranış.
Evet, e, Django ve R S E'nin bir ping sorunu var ama şu an iyi de oynuyorlar. Django'ya çarpan top ağlara gidebilirdi ama direkte patladı.
Evet hocam, gerçekten Haxball gibi bir oyunda ping gerçekten çok önemli bir etken. Hem akıcılık hem düzgün oynayabilmek açısından. Arkadaşlara başarılar diliyorum tekrar. Maçta bir bir eşitlik var. Navian şu an efsane H C atağı izliyoruz. Sean. Navian. Django güzel kapattı. Navian döndü. Mauro. Mauro Kopan'a aktaracak.
Hocam maç ortada gibi. Bir şey var mı hocam? Ben biraz izleyemedim ama.
Hocam buyurun siz anlatın. Ortasına ben girerim, şey yaparım. Ee, konuşuruz. Bol bol. Daha iki dakika geçti. Üç, üçüncü dakikadayız. Isınıyorlar birbirlerine. Tabii ilk maç bu. Bakalım. Ee, tabii Efsane Ece biraz daha önde oynuyor. Bakalım neler getirecek maç bize.
Hocam Navien. Navien Mauro ile bir drop oradan Mauro. Kopan. Kopan vurdu Kopan ve iki.
Oo, güzel gol. İnce gördü.
Hocam Mauro'yu tebrik etmek isterim. Çok güzel pas attı. Kopan'a sadece güzel bir vuruş yapmak kaldı. O da onu ustasıyla yapan bir insan. Sean. Delme çabası Sean. Sean Mauro.
Hocam Maro'nun, Maro'nun attığı pası atamayanı dövüyorlar zaten artık. Bence Chopin, Chopo çok güzel vurdu.
Evet. Kopan da gerçekten öyle vuruşları seven bir oyuncu. Evet. Tekrar Efsane Ece ata izliyoruz. Kopan. Şey, e, Mauro R S mücadelesi Navien. Navien Sean atarsa Django boş kale atabilecek mi?
Oo, Django atacak hocam.
Django e, maç iki iki.
Atacak.
Orada hocam güzel eksilttiler. Navien önde yakalandı ve skor iki iki oldu. Ee, gerçekten güzel bir maç izliyoruz. Evet, Sean. Navien ileri aktaracak mı? Topu çok güzel çekti arkasına. Django güzel kapattı.
Hocam Neviyen'i çok iyi bir oyuncuya benzettim. Ee, bir G K.
Kopan. Evet hocam.
Ee, Şiver hocam tanıyor musunuz?
Pardon. Ee, Şiver hocam hocam kim tanımaz diyelim. Evet.
Çok iyi bir e, G K. V üçte bile G K çok güzel oynuyor. Başarılar diliyorum kendisine.
Ben de buradan Şiver kardeşime başarılar diliyorum. Ee, maça devam edelim. Az daha ağzımdan <laughs> yanlış bir şey çıkacaktı hocam. Devam edeyim ben. Sean orada durdu. Evet. Sean orada durdu. Ne oluyor falan dedi böyle. Evet, orada top.
Evet orada top tehlikeli geldi. Mauro mi? Delemedi. Eskiden olsa delerdi hocam sanki.
Kendi delişken bir arkadaşımız. Evet. Navien Kopo'yla orada bir
Biraz, biraz sert basıyor ilklere. Bu sefer olmadı.
Mauro yaşlanmış hocam. Evet. Lise vurdu. Django boş.
Atletico.
Ya bu gol mü? Gol. Evet.
Atletico gerçekten hocam ping'e rağmen gerçekten Django ve Rize'nin şu anda yetmiş üstünde. Ee, yetmiş ping mi diyebilirsiniz ama rakip takımın pingi düşük olduğu zaman bir dezavantaj oluyor. Tabii ona rağmen üç iki şu anda zorlu rakibi karşısında Atletico önde.
Hocam e, Efsane Ece'de orada bir anlaşmazlık oldu. Bu arada Navien, Navien çıkardı.
Uuu, güzel ama biraz üstüne vurdu sanki Nevian. Daha iyi vurabilirdi.
Evet, daha iyi vurabilirdi ama hocam Sean da gerçekten elinden geleni yaptı.
Gerçekten. Elinden geleni yaptı.
Evet.
Aynı Şiver gibi.
Evet, Şivel, buradan Şivel kardeşimize e, ne diyelim hocam?
Selamlar diyelim hocam.
Selamlar diyelim. Evet, Şivel bizi izliyorsa. Evet, Kopan. Kopan döndü Navien. Navien top duvara attı. Kopan güzel aldı. Kopan, Kopan, Kopan belki pas düşünseydi ama orada kapatmıştı. Belki daha tehlikeli olabilirdi Kopan. Kopan şimdi güzel. Mo Aman aman aman.
Oy!
Hocam.
Hocam bu sefer Kopan çevirdi. Doğru. Jop hocam arkadaşlar Jopo Jopan eski bir Jopan olduğu için e, arada karışabiliyor, kusura bakmayın.
Evet hocam. Gerçekten e, zaten Kopan'la Mauro birbirine hocam alışkın bir ikili. Eskiden ben de onlarla oynadım.
Evet, evet.
Sonra beni attılar takımdan arkadaşlarımız. Ayıp değil mi?
Neyse ona, ona, ona girmeyelim hocam. Maçın üzerine.
Neyse şaka yaptım. Evet Navien. Mauro çok güzel çekti. Kopan. Kopan istediği gibi vuramadı. Navien. Verdi Mauro. Mauro. Navien. Kopan. Hocam Efsane C iki gol üç gol yedikten sonra biraz böyle sinirlenmiş gibi Kopan.
Oo, hocam.
Sen.
Yalnız hocam bir efsaneci bir Atletico yani öne geçip duruyor. Takip ediyor Atletico'da. Şimdi dört dört olursa şaşırmam. Öyle söyleyeyim.
Peki beş üç olsa hocam.
beş olsa da şaşırmam hocam.
Evet Django ileri aktarabilecek mi? Aktaramadı. Rice vurdu. Evet Seyan. Hocam Seyan orada bir ping girdiğini düşünüyorum. Çünkü geriye doğru kaydı. Her neyse Kopan.
Evet, şu anda
Kopan kale boş. Pikselini attı ama vuramadı. İşte güzel kapattı orayı. Evet köşe mücadelesi Kopan. Ne yapacak? Kendisi oynamayı tercih etti. Django dokundu Seyan. Seyan ise vurdu. Seyan. Django perdeye geldi. Navien. Navien orada verdi Mauro. Mauro güzel bir pas. Kopan üç kurdular. Mauro top direkt.
çok güzel direkte patladı. Yavaş gitti birazcık.
Evet, evet yavaş gitti.
Biraz, biraz. Bu arada hocam efsaneci bir
Gol mü derken Navien'in müthiş pası.
şaşırmadım hocam. beş üç oldu. Anladın?
Mauro'ya gerçekten dokunmak kaldı Navien. Çok güzel pas verdi.
Güzel bu arada. Bu arada ligdeki durumdan bir bahsedelim mi?
Evet.
Efsaneci şu an lider durumda. Tabii Skip altmışla bunu paylaşıyorlar. Arada biraz averaj farkı olabilir. Ee, Atletico ise üç galibiyet, e, beş mağlubiyetle şu an yoluna devam ediyor. sekizinci sırada e, sonlar üçüncüler şu anda ama gerçekten lidere karşı güzel bir oyun sergiliyorlar. beş üç geride olmalarına rağmen ve pinklerine rağmen.
Evet hocam, katılıyorum size. Hocam peki ligin sonuncusu kim? Öğrenebilir miyim?
Ligin sonuncusu hocam e, Cannibals hocam. Ondan sonra da Outlaw var. E, Atletico, Crow Gang, Resilience, Florida, No Mercy.
Geçen
E, top ağlarda.
güzel bir gol. Evet altı üç oldu hocam.
Güzel.
Ee, biz burada boş yaparken arkadaşlarımız gol atıyor.
E, beş üç olduktan sonra Atletico tabii biraz daha açıldı e, öne çıkmak için. E, o da efsaneci boş alan bıraktı. Golü buldular. altı oldu. iki dakika var ilk maçın bitmesine. E, bu maçı Efsane H C'nin artık koparttığını düşünüyorum ben. E, Jopo ile beraber. Hocam anladın ince. E, diğer maç bakalım ne olacak.
Hem yaptığınız espriyi benden başka anlayan olmaz diye düşünüyorum.
Her neyse Kopan. Orada Seyhan mücadelesi. Hocam bu arada bir mevki değişikliği mi görüyoruz? Seyhan orta sahaya geçmiş.
Evet evet.
Evet. Evet.
Orada bir, aslında Reze normalde D M oynuyordu. Ronaldo da direkte patladı.
Evet. Direkten döndü. Çok güzel düşündü ama Navian çok güzel düşürdü orada Seyhan'ı. Evet. Django. Django ne yapacak? Verecek pası verdi. Evet bu arada Seyhan. Seyhan ne yapacak? İçeri atabilecek mi? Attı Django yetişemiyor. Django şimdi köşede Navian mücadelesi. Seyhan ne yapacak?
Topa.
Kopan güzel müdahale. Evet. Çok hızlı çıktılar. Kopan.
Ve Kopa!
Kopan ne yapacak? Kopan. Kardeşim. Engin. Angin.
Evet.
Hani devam edelim. <laughs> Evet, Mauro orada bekledi.
Gerçekten güzel bir vuruş ama
Kopan güzel bir pas. Evet, Mauro. Mauro şu an Seyhan'la beraber. Seyhan. Evet Seyhan.
bu vuruşu, bu vuruşu kime benzettim sizce, tahmin edin.
Kim hocam?
Hocam tahmin edin, kim biliyorsunuz?
Parker.
Evet, evet.
Hocam yani Parker hocam bence Kopan yine daha iyi vurdu. Parker olsa topa vuramayacaktı. Evet bu arada Mauro güzel geçti köşede rakibine. Parker olsaydı hocam bence topa vuramayacaktı orada. Adım kadar eminim. Kendi zaten yedi sekiz yıllık.
Hmm.
Mauro çok güzel bir perde. Aman Allah'ım Kopan istediği gibi gelemedi orada. Müdahale edemedi. Seyhan izin vermedi. Evet Seyhan güzel perde. Top sekmiyor geriye. Kopan verdi Navian. Navian orada bir piksel denemesi ama başarısız. Evet hocam son on saniye. Kopan Navian.
Japon Nevian.
Kopan. Evet.
Oo, hocam iyiydi.
Hocam Kopan dedi ki ben boş kaleye atmam, ben dolu kaleye atarım dedi.
Bu iyi.
Evet buradan da arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Güzel bir goldü. Evet yedi üç oldu skor hocam.
İyiydi hocam.
İlk yarı hakkında hocam bize böyle güzel bir bilgiler verin hocam.
Hocam ilk yarı hakkında hemen şöyle anlatayım size. Ee, hocam fazla gol atan kazandı ilk yarıyı.
Anlatın hocam.
Çok güzel bir maç oldu. Ee, Efsane H C önde oynadı tabii. Biraz daha yani lider olmalarının verdiği özgüvenle beraber. Ee, yalnız Atletico da kötü mücadele etmedi. Şimdi ikinci yarıda, ikinci maçta pardon, ikinci yarıda değil mi? İkinci maçta Efsane H C'yi yenebilirler. Yine de hala bir şansları var. Bir üç puan daha alabilirler. Yani bir üç puan daha ortada şu anda. Bakalım kim alacak o üç puanı. Ee, takımlar dizide tekrar izleyelim, görelim.
Hocam ben de sizin dediklerinize katılıyorum. Hata yapan gol yer diyebilir miyiz hocam?
Yani tabii tabii hata yapan yer. Yoksa yani, yani.
Ve ikinci yarı baş, ikinci maç başladı arkadaşlar. Django. Evet Django şu an e, Atletico
Django, yani Django diyebiliriz. D'yi söyleyip yapmamıza gerek yok.
Seyhan.
Django. Evet, evet.
Evet hocam. Hocam ben sizin gibi Texas'ta okumadım. Her neyse. Navian.
Ee, şu an evet, pardon hocam, bir ekran gitti. Devam edebilir misiniz şu an?
Tabii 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 tabii. Sean köşede Jopo ile beraber. Şimdi Mauro Django çıkabilecek mi ileriye? Bir roket orada. Çift vuruş diyelim ya da Nevian karşıladı. Rize. Nevian çok güzel vurdu. Top ağlara gidiyor. Harika bir vuruş gerçekten. Duvardan müthiş çekti ve topu köşeye bıraktı adeta. bir sıfır oldu. Efsane H C öne geçti.
Hocam neler kaçırdık hocam?
Evet, evet. Hocam Nevian çok güzel bir gol attı. Django şimdi pingi biraz bayağı bir yükseldi ama bir pause geliyor. Ee, o sırada maç hakkında, gol hakkında konuşayım hocam. Nevian çok güzel duvardan çekti. Ee, köşeye bıraktı. Ters köşeye. Yani Rize'yi aldı orada. bir sıfır önde şimdi. Efsane H C.
Yani şu an bir ping problemi yaşıyor arkadaşlar arkadaşımız. Onu bekliyoruz.
Evet, evet. Evet, Django'da bir ping problemi var.
Efsane Ece hızlı başladı hocam. Beklenilen üzerine.
Evet, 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 evet. Gerçekten iyi hızlı, hızlı başladılar. Yani bir sıfırı buldular. Mauro vurdu. Direkt patladı. Jopo vuramadı. Buyurun hocam.
Evet, Sean şimdi köşe mücadelesi ileri aktardı Navien. Navien topu çekti, vuramadı. Vurdurmadılar Maro. Maro şimdi Sean mücadelesi. Maro ne yapacak? Kopan attı Kopan. Kopan kontrolü kaybetti ama tekrar aldı. Kopan şimdi ne yapacak? Sean dokundu topa. Sean. Django atacak mı? Attı Django. Django topu kaçırdı. Pink'ten olursa gerek diyoruz. Bize çek topu verdi. Sean güzel kontrol. Sean büyük bir hata. Maro. Maro istediği gibi hareket yapamadı diyelim. Django kale boş. Django ve bir bir hocam.
Django yine kontradan Atletico golü buldu. Geçtiğimiz maçta üç golde yanlış hatırlamıyorsam üç golü de kontradan yine bulmuşlardı. Bu maçta da buldular golü.
Hocam gerçekten güzel pozisyon aldı Django.
Efsane Ece önde oynuyor ama geriyi birazcık düzensiz bırakıyor. Jopo çok öne çıkıyor. Ama Def Nevian mıydı hocam? Karıştırdım. Yok, Jopo Def'ti. Ee, Nevian şimdi Sean'la karşı karşıya.
Devam edeyim hocam. Tamam. Maro.
Buyurun hocam.
Maro Navien.
Nevian çok güzel. Çok güzel vurdu. Yani.
Nevian, Nevian hocam aynı şey.
Hocam ben siz, yani size karışmıyorum. Siz tamam.
Peki hocam. Herkesin hayatına kimse karışamaz. D R Drevski diyelim buradan. Evet Sean.
Sean, Kopo. Sean. Sean delecek mi? Sean delemedi. İstediği pozisyonu alamadı. Şu an Django. Django Mauro'ya pas. Kopan. Kopan ne yapacak? Geçirtmedi topu Sean. Araya giremedi. Kopan da kendi kalesine doğru uzaklaştırdı topu. Evet şu an Kopan. Kopan. Sean aldı topu. Django yetişebilecek mi? Django çok güzel çekti topu. Navien. Navien çok güzel bir çalım. Navien, Sean. Sean ne yapacak? Attı X ve ikini ama kaleyi bulmuyor şut. Kopan. Evet Kopan. Kopan'da top şu an güzel çıkardı Navien. Navien ileri aktaracaktır. Aktardı Mauro. Mauro. Mauro çok güzel.
Oy.
Güzel. Ama istediği gibi olmadı. Gerçekten Mauro hocam ısınmış. Ekstra yedi beş yapmış.
Yan yine Django! Tabii ama arkadan orada bozdu onu.
Olmadı evet. Mauro. Mauro döndü Navien. Çok güzel çıkıyorlar hocam. Kopan yapar mı? Kopan yapar mı?
Bir oradan gol atsın, bir de Murat atmadı.
Ama vurdu hocam. Önemli olan vurmasıydı. Biz ondan gol beklemedik.
Hocam, hocam.
Vurmasını istedik. O da çok güzel vurdu. Evet Mauro. Mauro. Kopan. Mauro orada bir drop anlaşmazlık.
N T, N T, N T, N T.
N T N T diyelim. Evet bu arada yanlış. Ters bir top ve gol hocam.
Hmm. Jopo.
Hocam Sean orada gerçekten yapacak bir şey yoktu. Top çok kötü geldi kontrolüne. O da mecbur.
Gerçekten.
Ping'in de etkisi var diye biliyorum. Evet Mauro. Mauro Django güzel kesti orada Sean. Sean bir drop.
Yok, sen ping yok.
Rice. O, hocam varmış gibi yapalım o zaman.
Tamam, tamam hocam. Ping'in etkisiyle.
Ping'in etkisiyle.
Jopo da bir, evet şu anda post geldi.
Evet hocam. Kopan'ın yemeği gelmiş.
Hocam. Bu arada Jopo, e, evet pingi sekiz hocam. Pingi mi çıktı diye baktım. Pingi sekiz. T T net kullanıyor galiba. Bayağı iyi.
<laughs> Bayağı iyi hocam bu arada. Hocam bu arada e, Direvski arkadaşım da T T net kullanıyormuş.
Hocam buna bakarsanız ben de kullanıyorum.
Hocam T T net pişmanlıktır.
Hocam öyle biraz öyle. Öyle. Doğrudur.
Arkadaşlar. Şu an e, Kopan'ın bir problemi var ve onun çözülmesini bekliyoruz.
Evet.
Ki bakalım yorum falan var mı? Evet, sohbet odasına hoş geldiniz yazıyor. Hoş bulduk kardeşlerim. Evet, Yağız'ın kapısını çalmışlar. Hocam ne düşünüyorsunuz?
T T Net'ten geldiler yazdı Engin. Allah Allah.
Ve gol geldi. Başlıyor maç. Evet hocam, dakika üç kırk bir, üç bir Efsane H C'nin üstünlüğü var. Gerçekten güzel bir maç izliyoruz. Kopan. Kopan verdi Maro.
Mauro çekti. Rize çok güzel girdi araya. Şimdi gol gelebilir hocam. İyi çıkarlarsa ama Sean'dan kötü bir pas Django'ya. Topu kendisine atmasına e, şans sağlayacak bir pas atmadı. Sean
Kale boş. Maro.
güzel vurdu o. Ama hocam basit aslında şeydi yani. Çok kale açıktı zaten. Atması gerekiyordu bunu. Güzel goldü yine de.
Hocam gerçekten e, daha basit atmak varken o zoru seçti. Maro. Maro.
Oo, direkt çok attı.
Direkten döndü.
Olmadı.
Gerçekten elleri e, alev almış yanıyor şu an. Navian, Maro. Maro ortaya mı atacak Navian? Navian, Na, Maro. Navian orada bir piksel ama Sean geçit vermedi. Kopan. Kopan ne yapacak? Kopan çek topu verdi.
Hocam Atletico kötü oynamamasına rağmen geri düşüyor.
Navian.
Bu da tabii neden hocam sizce? Yani Efsane H C'de biraz daha e, tecrübeli e, eller mi var?
Bence e, Atletico takımı hocam hem pink e, dezavantajı diyeyim, dezavantaj mı şey var. Hem de hocam bence kötü oyuncular değil. Asla kötü oyuncular değil. Zaten çoğu bildiğimiz oyuncular. Isınmamışlar gibi de olabilir veya oyunu pek oynamıyorlar da olabilir hocam. Bu arada Kopan çok güzel attı.
Yine evet. Güzel bir pas. Mauro ağlara gidiyor.
Yani bir de hocam bir gol yiyince hocam
Tamam. Bir de bir de bir de e, Atletico'da Schwarz var eksik. Kaptan yok. E, kaptan eksik. Onun da etkisi. Schwarz da önemli bir oyuncu. Schwarz önemli bir oyuncu ve Sean gole gidiyor. Çabuk at Sean. Tutma ayağında.
ne gol gol.
Saniyelere bile ihtiyaç var.
Gol oldu.
Tamam. Sean topu ayağında bir iki saniyeyle tuttu. Şimdi diyelim ki maç sonu beş dört. Tam da dakika onda vuruyorlar. on birde yani onu bir saniye geçe gol alıyor. Yani Sean'ın bu topu bir saniye geç atmasından e, maç kaybedebilirler. Çok önemli bu lig maçında, onu söyleyeyim.
Hocam. Bu arada Mauro, Mauro.
Mauro!
Hocam
Buna da bir farkındalık yaratayım. Boş kale, topu ayağınızda tutmayın. Vurun arkadaşlar. Lazım olabilir.
atasözüdür bu. Kopan çok güzel bir pas. Mauro.
Güzel. Böyle giderse Atletico'ya lazım olmayacak tabii o bir saniye ama siz yine de farkında olun.
Hocam, orta sahadan bir şut çekilen bir şutun boş kaleye gitme saniyesi kaç saniye hocam?
Hocam maçı anlatalım. Boş. <laughs> Mauro!
Bu arada Mauro.
Hocam bu maçta analiz yok ki.
Çok güzel oldu. Bir anda üç geldi. Sean'dan sonra Atletico yani biraz toparlanmalılar. Hemen saldılar. Kaptan da yok tabii başlarında ama kaptan olmasa bile disiplini elden bırakmamak gerekiyor. Django orada da topu içeriye doğru yönlendiremedi. Sean'dan geçiyor.
Hocam şimdi size bir soru soracağım. Bu arada Django boş kale atacak.
Django top ağlara gidiyor.
Hocam yine iki saniye tut topu.
Hocam e, olsun. Ne diyeyim, diyeyim.
Şimdi bu wildcard maçlarında takımlar anlaşıp oynayabiliyorlar değil mi hocam? Yani e,
Hocam evet, e, ama bu sadece takımların anlaşması yeterli değil. Bir yerde yayın ekibinin de o gün müsait olması gerekiyor. O yüzden erken haber verirlerse bir maçtan önce e, oynamak için yayın ekibi de hazırlanabilirse hafta içi de bazı maçları böyle oynatabiliriz ama onun dışında genelde maç günümüz cumartesi.
hocam şimdi bir soru daha soracağım. Wildcard e, atıldığı zaman maç bir hafta içinde mi oynanmak zorunda? Yani son oynanan...
Bir hafta içinde oynanmak zorunda. Cumartesi gününe kadar bazı ekstrem durumlarda ki mesela bu hafta olabilir, pazar gününe sarkıtabiliriz.
Hocam, teşekkür ederim bu bilgiler için.
Buyurun hocam.
Bunu soranlar vardı bana. Ben de sizden öğrenmiş oldum. Sean. Şimdi Django. Django verdi. İşte istediğini yapamadı. Evet orada bir pas. Django orada bir trik denemesi ama başarısız Kopan. Kopan Mauro arkada sarkmış durumda. Kopan verdi Mauro. Mauro bir piksel. Mauro istediğini yapamadı Sean. Evet hocam son üç dakika hatta iki buçuk dakika diyebiliriz.
Hocam e, Efsane A C altı puanı cebine koydu gibi duruyor. E, H C maçından. Yani, yani şaşırtıcı bir sonuç değil. Gerçekten lider gidiyorlar şu anda, formdalar.
Yani
Ve Nebian oraya doğru oo, güzel çıkardı.
Oraya doğru.
Ah, ah keşke bu gol olmasaydı.
Aman aman aman.
Gerçekten. Yani gerçekten güzel. E, R S çok güzel düşünmüştü.
Mauro da hiç beklemiyordu öyle bir şey olacağını. O da şaşırdı.
Evet. İyi vurdu. Django.
Navian Kopan. Kopan. Kopan çekti. Kopan. Kopan tek başına yapamadı. Evet Navian bir piksel olmadı. Top sekmedi. Kopan. Attı top köşeye. Mauro'ya gelmedi. Evet. Mauro verdi. Arkasına adam rahat bir şekilde alıyorlar. Zaten skor avantajı da var. Kopan ve ona üç oluyor.
Bunu oldu hocam. İlk yarının ilk maçın skorunu hatırlıyor musunuz hocam? yedi üç. Evet, şimdi hatırladım ben de.
Ee, hocam. Peki hocam. Şimdi H C L V başlayalı ortalama üç dört hafta oluyor değil mi? Yani lig başlayalı.
Hocam evet, maç bunu maçtan sonra şey yapalım.
Ne oldu hocam? Biz burada bir soru soracağız. Ha, o yönetim istifa abi.
Hayda, hayda.
Evet.
Hocam maç anlatalım sonra şey yaparız.
Soru gelmiştir.
Sıradan cevap
Her neyse. Evet Maro. Kopan. Maro. Kopan Navien. Django orada müdahale etmesine rağmen topu çıkartamadı.
Django hocam üçe bir yani ne yapsın Django?
Yapacak bir şey yok.
Nereye nereye
Evet. Ee, hocam maç koptu gibi. E, Atletico de la iyice e, bıraktı gibi hocam.
Hocam Kopan koparttı maçı.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar bu espri için kusura bakmayın arkadaşımız. Evet Navien. Ve on iki oldu hocam. Biz e, Kopan kopartıyorken. Evet Kopan.
Django. Django. Hocam Nevian'a döndü. Gelir mi? Almadı. Nevian. Son kırk beş saniye artık ikinci maç için. on ikiye üç Efsane H C'nin üstünlüğü var. Atletico'da Django açmaya çalışıyor.
Atletico bence gol atıyor.
Mauro.
Evet Kopan çok güzel perdeli ve gelir mi?
Z, Z.
Bak hocam bizim öyle bir şey geldi. Evet Mauro. Mauro denedi ama olmuyor. Son yirmi saniye evet Navien orada kaleyi denedi olmadı. Navien Mauro'yu çok güzel kaldırdı. İkili bir baskı var Kopan. Kopan ne yapacak? Kopan. Kopan evet Navien. Navien evet Django
Ve on ikiye dört olacak. Django ne yapıyorsun?
gol diye şey yapacaktık ama
Hocam bence yani atması gerekiyordu bunu. Çünkü, e, ligde ilk altı playoff'la çıkacak. Belki yani playoff için averaj da önemli olabilir. Keşke atsaydı. Yani bir gol bir goldür.
hocam orada Django restartlık bir gol deneme denemek istedi ama başarılı olmadı.
Evet.
Hocam iki takımı da tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel mücadele ettiler ama Efsane Ece gerçekten iyi hazırlanmıştı. Özellikle Mauro. Özellikle hocam üç
Efsane. Hocam formdalar şu anda. Ligin lideri durumundalar zaten. Atletico da onlara karşı güzel bir mücadele sergiledi. İyi bir maç oldu. İki takımı da ben de tebrik ediyorum. Yavaştan yayını kapatalım. Ee, buradan rejimiz, yayıncımız Furry'e de teşekkürlerimizi iletelim. Herkese iyi geceler diyelim.